Selam arkadaşlar, bir bölüme daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Franklin'in haritanın en sağındaki yoldan gelirken şu güzergahta birbirini kovalayan iki kişi rastlantısal bir olayımız başladı.
You're only making it worse on yourself.
Bu kovalayan kişi sanırım. Şu da kaçan kişimiz.
This is gonna end badly for you. Son of a bitch.
Kaçan kişiyi düşürüyorum. Öldürme niyetim yok. Yakalamasını sağlıyorum.
I want to see those hands up high! On your knees, too! Now! Move and I will blow your brains out!
Evet. Yakalanmasını sağladım.
I appreciate the help, buddy. I'll take it from here. Best we don't mention any of this on the paperwork. This is Officer Lewis. Suspect apprehended and requesting backup. Over. I'm gonna have to ask you to leave, sir.
Destek ekibi gelene kadar bekleyeceğim.
This is a crime scene.
Tamam. Gidiyorum o zaman.
Get back. You're on a one-way trip to Shitville, my friend. Move along, sir. This is police business.
Evet.
I have everything under control. Please vacate the area now.
Polis geri geri falan götürüyor.
I'm gonna have to ask you to leave, sir. This is a crime scene.
Tamam. Bindirdiler. Götürüyorlar. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.